Tekrar başla.
Dur ben gireyim o zaman. Başkanım, içeri girebilir miyim?
Gel.
Başkanım, size haberlerimi getirdim. Başkanım, halk aç. Halk ölüyor. Yıllardır ekmek bile yememiş bir halkımızdan bahsediyoruz. Bu köylü popülasyonu arttı. Neredeyse binden fazla köylü var ve iki binden fazla çocuk var. Bunun nasıl mümkün olduğunu ben bile bilmiyorum. Ya yetişkin oranı çocuk oranının yüzde elli altında. Çocuklar yetişkinlerden iki kat fazla. Ve çocukların büyümesi için yemeğe ihtiyaçları var. Ama ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ne yapmalıyız?
Ya sen onu bunu boş ver de vergini ödesene.
Baş
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açılımı videosuyla karşınızdayız.
Arkası açsana.
Burada Meteor'un e, kaç saatlik emeği?
Yani yarım saat.
Yarım saatlik madeni var. E, bunları ipeksi kazmayla kırdı. E, şimdi elimde gördüğünüz e, servet üç, servet üçlü kazmayla kıracağız.
Ganimet üç. Ha, servet üç.
Yanımızda inek var. Lan! Artık yok arkadaşlar. Yedi bir de ineği. Oğlum o inek burada yaşayan tek canlıydı. Bu koca jungle'da yaşayan tek canlı o inekti.
Pardon. <laughs> Niye söylemedim?
Oğlum belli değil mi zaten? Otel var lan jungle'da. Neyse tamam.
Tamam hadi başla. Yarısı benim. Yarısı bu arada e, Ersin'in bunların.
Evet.
Yani kendi kazmasını kullandığı için.
Elma... Sadece elmastan pay alacağım. İlkinden iki tane çıktı. Ee, ikincisinden üç. Üçüncüsünden bir. iki. bir. iki. bir. iki. üç. bir. üç.
Yalnız hepsinden üç çıkacak demiştin sen.
Böyle bir şey demedim. on dokuzdan yirmi bire iki. Bak kafamı karıştırma. iki. üç. bir. üç. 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 bir. bir. üç. kırk bir. yirmisine konuyorum. Hadi yirmi bir senin olsun.
E yeter inşallah.
Yani normalde kırk birdi. Normalde yirmi bir ben alırdım ama hadi yirmi biri sana verdim. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çünkü e, şablon basmaya karar verdim tekrardan Netherite set olmaya. Bu arada geçen videolarda Ersin yanlış anlatmış.
Evet.
E, sunucudan uzun bir süre banlıydı demiş parkur videosunda. Ama banlı değildim. Envanter clear atmışlardı T N T patlattığım için.
Evet, terörizmde bulundu.
Müz-, e, müzemi yıkarlarken çok sinirlendim.
Arkadaşlar bunun, bunun konusu, bunun konusu bu video değil. O zaman git video çek kendine. Allah Allah.
Evet. Sırada lapisler var. Ben kırayım.
Evet, T N T e, patlatmıştım dediğim gibi. E, çünkü müzemi yıkmalarına çok sinirlenmiştim. E, müzemi yıkarlarken T N T patlattığım için yani envanter clear attılar. Ben de çok üzüldüm ve sunucudan uzun bir süre çıktım.
Yo, ban yedi.
Bu. Sen banladın mı o sürede beni?
Arkadaşlar ban...
Ben çıkmıştım.
Aynen yalanlar arkadaşlar. Ban yediği için çıktı. Redstone çok çıkıyor ya.
<laughs> Redstone.
Bunları bloğa çevirmek lazım ya.
Sen ver, ben çeviririm.
Evet, şimdi suya ineceğiz. Hop. Evet, bitti.
Suya düşecek. Suya düşecek. Suya düşecek.
Dur ben orayı buz yaparım. Yapamadım.
Yapamadı. Evet, bu kadar.
Evet. Bir stack de bende var.
Ha.
Evet.
Bitti mi?
Evet, kutu açılımı bitti abi. Evet arkadaşlar, Mete'den rövanş amaçlı e, el V S'si ile karşınızdayız.
Alma ya.
Bu boruyu çaldığım anda savaş başlayacak.
Ne koyayım?
Ve ben yenersem arkadaş bana bir stek A F
Öyle bir şey demedim.
Abi kanka bu Aksolot Ersin bu beyaz Aksolot tarafına mı gideceğim, Sıla Aksolot tarafına mı?
Evet arkadaşlar, Mete'den intikamımı aldım. V S'sinde yendiğine dair böyle bir havalanmıştı ama aldık intikamımızı.
Ben
Evet, evet arkadaşlar, Meteor istediği gibi setiyle V S'ye girebilecek.
sadece kürek ama bak.
Bu arada Elytra'nı çıkart. Ee, ben de kürekle vuracağım. Bildiğiniz gibi Netherite kürek, hiçbir büyü yok. Kırılmaz güç, onarım, verimlilik beş var. Evet, Yusuf savaşı başlattı.
Oy Ersin ölüyor lan. Lan Ersin yapma lan. Lan Ersin yapma lan. Ersin yapma. Ersin hadi lan.
Kaç. Hayır, öleceğim.
Kürekle öleceksin. <laughs> Kürekle kazandım.
<laughs> Ya kanka.
Kürekle kazandım.